La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bugün Neşe, Yaren, İkra ve Sude ilgili konuşacağız. Tirararararararara. Tabii bugün konuşacağız onlara ilgili konuşacağız. Hadi birlikte dinleyelim. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Teşekkür ederim. Let's start together. Neşe, Sude, İkra ve Yaren. Almanca öğrenen motivasyonlu bir grup kız. Her gün kafede buluşur, birlikte vakit geçirdik. Her birinin kendine özgü özelliklerle vardı. Ve her biri hayatımda olumlu bir etki bıraktı. Ses geliyor mu sana?
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Bu zamanlar hep kahkahalar ve pozitiflikle doluydu. Tabii ancak bazen durum muğlak olabiliyordu. Bazılarımız her şeyin olması gerektiğine kadar açık olmadığını hissediyorduk. Ama büyük resmi görmeye başladık. Karşılaştığımız zorluklar nispeten küçüktü. Çünkü birbirimize verdiğimiz destek çok büyüktü. Birkaç sarsıcı anımız oldu. Örneğin çalışmalarımızda beklenmedik engellerle karşılaştık. Ancak hepimiz sakin kaldık ve sebat göstererek bu zorluklar aştık. Aynı arkadaşlarımıza tazminat gibi bir şey yoktu. Çünkü herkes birbirine yardımcı olmaya hazırdı. Hepimiz bir gruptan çok bir şey öğrendik ve birbirimize olan teselli ile güç bulduk. Birbirimize destek olmanın ne kadar önemli olduğunu her gün daha fazla fark ettik. Sonunda birlikte bir uzlaşma sağladık ve karşımıza çıkan her vaziyet ile başa çıkmak için çözüm yolları bulduk. Bazen bazı fikirler yanıltıcı olabiliyor ama birbirlerimize güvenerek doğruya bulmaya başardık. Hayatta her zaman bir zıtlık vardır ama biz bunu fırsata çevirip her zaman çözüm aradık. Her zaman öngörmek çok zor olabilir. Ancak birbirimize olan inancımızlarla doğru yolda ilerledik. Zorluklar ne kadar büyük olursa olsun her zaman birbirimize yardımcı olmak için tasarruf yapmaya öğrendik.
Değişim hayatın bir parçasıdır ve biz bu değişimi kabullenip olağanüstü başarılar elde ettik. Birbirimize en büyük destek olmayı başardık ve sonuç olarak tüm bu süreç sonunda barış sağlamak bizim için en önemli başarıyı bazen bir her şeyler de anlamak gibi görünürdü. Ama birlikte her engeli aştık. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün Sude ve İkra ve Yaren ve Neşe ilgili konuştuk. Almanca öğretmenler. Tabii ben yarın inşallah gelecek hafta, gelecek hafta değil, 2 gün sonra inşallah Almanca öğrenmeye başlayacağım. Very ciddiyim, gerçekten çok ciddiyim. Yapacağım. When I believe myself, I will do it, okay? See you. Görüşürüz.